Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Umarım günleriniz sağlıklı, huzurlu, mutlu ve de umutlu geçiyordur. Şu çayımı saklayayım çünkü sallanıyor ben dokundukça. Arkadaşlar bugün rutin tekrarladığım bir açılım yapacağım. Üçlü ilişkiler açılımı. Siz bir üçlü ilişkinin içindeyseniz, aklınızdaki kişinin hayatında bir başkası varsa bu açılım size göre arkadaşlar. Açılımı bakışımlı yapacağım. Bu tarafa aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumunu, bu tarafa da sizinle olan durumunu açacağım. Ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Net bir sonuç almak için ve enerjiyi dağıtmamak için de tek desteden gideceğim. Güncel tarot destemi kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ben kartlarımı dağıtmaya başlıyorum. Siz isterseniz bu kısımları sardırabilirsiniz. Açılım zamansız zamana, ne zaman denk gelirseniz o zaman tabii ki izleyebilirsiniz. Başlamadan önce yine her zaman olduğu gibi yeni gelen takipçilerimize, abonelerimize hoş geldiniz diyorum. Güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için de çok teşekkür ediyorum. Herkese cevap yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım atladığım olmuyordur. Atladığım oluyorsa da lütfen kusura bakmayın deyip ben artık kart dağıtımına geçiyorum. <clears throat> Bu taraf şöyle yapacaktık. Direkt açtım. Ya da direkt açalım ya. Aklınızdaki kişi ne durumda? Üçüncü kişiyle. Bu taraf sizinle ne durumda? Oo. Sizinle çok güzel geldi enerjiler. Tılsım onlusu, tılsım prensi, kupa ikilisi, tılsım ikilisi. Ama tabii ki kafa karışıklıkları da var maalesef. Zaten olmasa burada olmazsınız. Alev destemize devam edelim bakalım. Kararsızlık, kıskançlık, hasret, vuslat, ihtiras, yalnızlık. Peki sizinle bakalım. Teslimiyet. Kartları elime alacağım. İyileşme, kasırga, Geçmişin izleri, özgürlük, sabır. Peki. Hemen enerjiye bakalım. Doğanın ruhundan aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye olan enerjisi nedir? Köklenmek. Peki. Aklınızdaki kişiye üçüncü kişinin enerjisi nedir? Tilki. Peki aklınızdaki kişinin size olan enerjisi nedir? Sisin ruhu, belirsizlik var. Peki sizin ona enerjiniz nedir? Gökkuşağının ruhu. Siz bir aydınlanma istiyorsunuz. Peki arkadaşlar, şimdi o tarafla başlıyorum. Şöyle bir bakayım. Şimdi kupa dörtlüsüyle bir kararsızlık içinde aklınızdaki kişi. <clears throat> Zaten de hani pek canının bir şey yapmak istemediği, biraz süreçte belki bir şeylere karar vermeye çalıştığı bir dönemde gibi görünüyor. Yani şurada zaten denge kartı da geldiği için bu biraz dengesiz tutumlar içinde. Yani bir oraya meylediyor, bir uzaklaşıyor, öyle söyleyeyim size. Kolayca bir karar veremiyor. Bunun sebebi de canının bazı şeyleri yapmak istememesi, belki psikolojisinin bozuk olması olabilir. Şimdi burada Asa Kralı geldiği için aklınızdaki kişinin Koç, Aslan, Yay enerjilerinde olabileceğini söylemek istiyorum. Ama değilse de bu burçlardan önemli değil biliyorsunuz. Kadın erkek olması da önemli değil. Kendisi tutkularıyla hareket eden biridir. Yani tutkularının peşinden koşan biridir. Sanırım ki bu üçüncü kişiyle olan ilişkisinde de aynı şeyleri yaşattığı için burada bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyor üçüncü kişi arkadaşlar. Yani bir kaybetme korkusu içinde belki bir şüphe, bir rekabet hissi ki bu sizden kaynaklı olabilir. Çünkü bu tarafta da bir iyileşme enerjisi var. Yani bu kadar eylemli, mesela bu kişi, bu aklınızdaki kişi hem orayla hem sizinle bağlantıda olabilir. Burada üçüncü kişinin çalıştırdığı bir kıskançlık var. Şimdi şöyle devam edeceğim. Kılıç sekizlisiyle, hasretle, evet aralarında bir mesafe, bir uzaklık, bir sessizlik. Küs olabilirler, dargın olabilirler, ayrı da olabilirler ki zaten burada bir yalnızlık kartı da geldi. Üçüncü kişinin çektiği bir hasret, özleyişi, iç çekmesi, onu istemesi gibi enerjiler var arkadaşlar. Ama sanki şu ara böyle bir beraber değiller gibi. Çünkü aklınızdaki kişinin böyle onu beklettiği, bir adım atmadığı bir süreçte tılsım yedilisiyle Vuslat kartında da yine üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye kavuşmak istediğini, özlemini çektiğini görüyoruz. Yani burada hem vuslat hem hasret hem ihtirasları da olan bir kişi bu. Ama aklınızdaki kişi çok böyle sıcak yaklaşmıyor konuya, öyle söyleyeyim. Şimdi burada dengelenmesi gereken bir takım tutkular var arkadaşlar, ihtiraslar ama bu sadece mesela bunu cinsellik olarak almayın.
Para hırsıdır, yani hırstan bahsediyoruz, para ihtirasıdır ki ya da ne bileyim mal mülk edinme ya da sadece benimle görüş, diğer tarafı işte unuttun mu gibi yetinmemek, kıskançlık gösterileri yapmak, her şey. Yani burada böyle sorunlu bir üçüncü kişi görüyorum ben. Kendisi şu anda zaten mesafeli ve soğuk görünüyor bu enerjilerden dolayı. Terazi, kova, ikizler olabilir. Değilse de önemli değil. Sırtını dönmüş ve mesafeli yani şu an ve tek başına, yalnız, görüyor musunuz? Şu an yalnız yani üçüncü kişi. Bir arada değiller arkadaşlar, öyle söyleyeceğim. Şimdi aklınızdaki kişinin enerjisi ağacın ruhuyla geldi bu üçüncü kişiye. Yani sağlam bir temel oluşturacağını düşünerek gitmiş oraya sanki. Fakat sağlıklı ve huzurlu bağları bulamamış. Bence şu anda orada bunu bulamadığı için bu tarafa geçmek, yani sizinle bir takım adımlar atmak isteğinde. Yani onun niyeti buraya geldiğinde sağlam bir ilişki, yıllar sürecek, uzun sürecek bir ilişkiymiş. Fakat bunu oluşturamamışlar arkadaşlar. Neden? Çünkü burada bir tilki var. Yani üçüncü kişinin enerjisi. Menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan, kandıran ki zaten ihtirasta da bunları anlattım size. Üçüncü kişinin bir takım kurnazlıkları olabilir, arkadan iş çevirmeleri olabilir. Yani aradığınız, aklınızdaki kişi bu aradığı şeyleri burada bulamamış. Ne yapmış olabilir? Parasıyla ilgili olabilir, aşırı kıskançlık yapıp boğuyor ve sorguluyor olabilir. Yani her şey olabilir ama burada aklınızdaki kişinin çektiği bir set var. Belki de hani ciddi niyetlerle gitti oraya. Çünkü ağacın ruhu geldiği için bir evlilik niyetiyle de gitmiş. Ama sanki şöyle söyleyeceğim, hala da hani düzelebileceğini düşünüyor gibi de bir hali var. Yani oraya bir şans daha vermeyi düşünüyor açıkçası. Henüz bir bitiş yok. Zaten canı bir şey yapmak istemiyor ve kararsız da geldi. Ama hani bir gideyim bir kalayım enerjisinde, fakat bu bilmiyorum tabii ne kadar sürer yani. Üçüncü kişinin ihtirasları, istedikleri, tutkuları, bitmeyen istekleri diyeyim ve kendi menfaatlerini kollaması hani bir ayrılık getirmiş onlara. Şu ara ayrılar ve görüşmüyorlar. Peki şimdi sizinle ilgili bakalım. Sizinle ilgili aklınızdaki kişi de sisin ruhu enerjisi var arkadaşlar. Yani net olmayan bir şeyler, bilinmezlik, sonunu kestirememek, yani sizinle ne olacağını bilemediği bir süreçte. Ne olabilir? Tabii ki barışır mısınız? Size döner mi? Yani kendisiyle ilgili de bir bilinmezlik olabilir bu. Siz de gökkuşağının ruhu, yani sizin içiniz çok darlanmış ama artık bir aydınlanıyorsunuz. Yani belki de bu kişinin, bu aklınızdaki kişinin enerjisinden tamamen uzaklaşıyorsunuz.
Kendinizi yeni ufuklara doğru açıyorsunuz. Bu yüzden bir gökkuşağı doğdu, ferahladınız, darlayan kara bulutlardan uzaklaştınız gibi ya da bir kısmınızda gerçekten de hani onunla tamamlanmak, o kişiyi bırakıp size gelmesini istemek, hani o geldiği zaman sıkıntılı süreçlerin biteceğini ummak, istemek enerjisindesiniz. Bir kısmınız da bunu istiyor. Peki şimdi sizinle ilgili enerjisine gelirsek aklınızdaki kişinin bakın tılsım onlusu ki burada da görüyorsunuz yani siz bu kişiyle evli de olabilirsiniz arkadaşlar. Bu tuttuğunuz kişiyle belki de evlisiniz. Fakat onun şu anda hani burada bir teslimiyet de var, size bir karşı koyamama. Her ne kadar siz ona kızsanız da ya da reddetseniz de sizden gidememek gibi de bir enerjisi var. Belki çocuklarınız var mesela, bundan kaynaklı da olabilir. Ama bir iyileşme istiyor mu? Evet istiyor yani ama bunun diyor süreci var, henüz değil. Yani Tılsım Prensi olduğu için bir iyileşme istiyor. Evet, hani artık böyle frekansları dengelemek, belki sizinle uzlaşmak, anlaşmak. Tabii burada kendisinin de iyileşmesi gerekiyor. Yani bunu da anlatır bu kart. Çünkü bu tarafta aradığını bulamayan bir aklınızdaki kişi. Bu iyileşme yalnız çok mu istiyor derseniz çok istediğini söyleyemem. Tılsım Prensi, prens enerjisinde geldiği için bir niyetlenmek var. Yani belirsizlik, bakın burada da kararsızlık, burada da belirsizlik, burada da prens enerjisinde. Yani henüz ortada kalmış bir aklınızdaki kişi var. Evli değilseniz de güzel bir ilişkiniz varmış. Birbirinize sevgiyi, saygıyı sunduğunuz bir ortam. Yani burada kupa ikilisiyle ve burada bir kasırga koparmış. Yani ya üçüncü kişiye gitti ya onu sonradan araya soktu gibi böyle görüyorum. Ve bunun da farkında, yani burada can sıkıcı gelişmelere sebep olduğunun da çok farkında ve bir iyileşme istiyor ama henüz daha yolun başında, yani çok istiyor mu istemiyor mu, bu konuda kararlı mı orası belli değil arkadaşlar. Kılıç dokuzlusuyla evet geçmişin izleri, yani sizinle yaşadıklarını düşünüp de üzüldüğü, pişmanlıklar yaşadığı, keşkeleri olduğu da bir süreçte açıkçası. Yani o anılara, sizinle yaşadıklarına özlem de duyuyor gibi. Hani oradaki mesela nasıl diyeyim, size yaşattığı travmaların acısını da çekiyor şu ara. Hani belki bundan da bir adım atamıyor gibi. Şimdi o böyle biraz kendi başına karar vermek istiyor. Henüz ayrısınız, size bir adım atmamış yani kılıç altılısıyla bir mesafe var aranızda. Burada tam yine sizin baskınız olmadan ya da üçüncü kişinin baskısı olmadan, yani kimsenin baskısı olmadan kendi özgür hür iradesiyle bir karar almak istiyor sizinle olan ayrılığına dair, yani size dönüp dönmemeye dair, öyle söyleyeceğim. Ve biraz sürece bırakıyor, biraz daha aydınlanmayı tercih ediyor. Çünkü tılsım ikilisinde de bir ikilem vardır. Yani aklınızdaki kişi çok kararsız geldi. Evet, orayı bıraksam mı, orada mı kalsam, buraya mı geçsem, burada mı devam etsem, ne yapsam dediği bir süreçte sorguladığı şeyler.
Mesela burada sizinle olan evliliğe bir teslimiyet yani ya da bir birlikteliğiniz varsa evlilik olması gerekmiyor. İş ortağı da olabilirsiniz siz aynı zamanda bu kişiyle. Belki sevgiliydiniz ve aynı işi yapıyordunuz. Hani buna bir teslimiyet de var. Buradan da bir kopamamak var. Geçmişin izleri onu çok etkiliyor. Yaşadıklarınız. Bunlarla ilgili de bir karar vermek istiyor. Çünkü özlemleri ve anıları var. Bu tarafta ne var derseniz de üçüncü kişinin doymak bilmeyen <clears throat> istekleri, kıskançlıkları ve ihtirasları diyeyim. Bunlar aklınızdaki kişiyi kararsızlığa sürüklüyor. Peki şimdi şu anda hiçbir ne yapacağını bilemediği, yani hiçbir şey net değil şu anda. Ne yapacağını bilmiyor. Tam ortada geldi yani aklınızdaki kişi ama araları iyi değil. Ayrılar şu ara. Geçici bir ayrılık da olabilir. Şöyle yapalım, bir niyetlerine bakalım. Hani bir niyet aldı mı ya da amacına bakalım. Niyetleri çok yok sanki, kararsız zaten. Amacın nedir üçüncü kişiyle ilgili ve beni dinleyenle ilgili? Önce üçüncü kişi için alalım. Nedir? Üçüncü kişiyle ilgili amacın nedir yani? Ne yapmayı düşünüyorsun? Var mı bir amacın daha doğrusu? Belki de belirsiz çıkacak arkadaşlar yine. Hayalleri kurduğu bazı şeyler var. Hayalini kurduğu bir başka kadın ya da erkekseniz önemli değil, var ve burada net bir karar almaya çalışıyor. Yani mesela şöyle söyleyeyim, bu kişiyle evliyse bitirmek gibi de düşünebilirsiniz. Burada bir mühür ya da bu kişiyle evli değildir, evlenmek gibi, yani bir mühür sözleşmedir, bir anlaşmadır. Bu ayrılık anlaşması da olabilir, evlilik anlaşması da olabilir. Bakalım neye dair? Burada yalnız üçüncü kişinin hükmü geçecek. Yani sanki o ne isterse o olacak gibi. Hani ona bırakmak var daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ve alfa kartıyla da yeni bir başlangıç. Şimdi burada kutsal kadın geldiği için burada da bir evlilikten söz ettim. Siz evliyseniz evet, burayı bırakıp yani bitirme amaçlı bir sözleşme imzalayıp, hani sözleşme sözün gelişi, belki sadece ilişkileri var. Hani burada bir şeye mühür basmak ve bitirmek, sonlandırmak anlamında alın bunu. Size doğru gelmek, alfa kartıyla bir başlangıç yapmak niyeti var arkadaşlar. Ya da hani evli değilsinizdir de ilişkiniz var. Hani buradan bir gidiş var. Şimdi burada biraz da o üçüncü kişiye bırakmak var sözü. Yani onun hayalleri var çünkü. Hayal demeyeyim artık. Hani sonu gelmez istekleri var. Biraz süreci beklemek de var sanki burada. Hani böyle bir amaç, henüz karar verememiş gibi bir başlangıç da yapmak istiyor net bir biçimde ama bu size dair olacak gibi görünüyor. Şimdi burayı açalım bakalım sizinle ilgili hangisi olmuş, daha net anlarız. Peki beni dinleyenle ilgili amaçların nedir? Şu an boşlukta işte zaten sisin ruhu, yani bir belirsizlik, bir meditasyon düşünmem lazım diyor.
Deli, burada da bir başlangıç var arkadaşlar. Sizi ruh eşi gibi görüyor olabilir. Kupa ikilisi de gelmişti zaten. Ve bir sessizlik yani. Şu an gerçekten de orayla mı başlasın, burayla mı başlasın hiç bilmiyor arkadaşlar. Yani bir amacı varsa çıkar dedim ki yokmuş gerçekten de. Çok ortada geldi, çok kararsız geldi ve sessiz kalmak niyetinde. Çünkü boşlukta. Belki tabii sizin de engeliniz olabilir burada. Sizin istemediğinizi düşündüğü için de bir adım atmıyor olabilir. Siz burada gökkuşağın ruhundaki gibi belki kendinize farklı farklı yollar çizdiniz mesela. Ona hiç ihtiyacınız yok artık. Hani bundan da bir cesaretsizlik olabilir. Peki bir Rumi'ye soralım mı? Hadi soralım bakalım. Ne bekliyor? Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi. Rumi'cim ne bekliyor onları olası gelecekte? Üçüncü kişiyle aklımızdaki kişiyi ne bekliyor olası gelecekte? Bir bakalım. Dinarların dörtlüsü, gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Yani burada üçüncü kişinin enerjisi hani diyor ki ben hala buradayım ve artık erteleme beni. Yani sağlam gel, ben de sağlam bekliyorum seni diyor. Peki devam edelim. Kadehlerin üçlüsü, Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Bir kutlama var orada. Kılıçların yedilisi ama her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Yani şimdi şöyle söyleyeceğim. Bu küslük geçici bir küslük ya da ayrılık geçici bir ayrılık. Burada üçüncü kişinin diretmesiyle yine bir geri dönüş olabilir ve buradaki kutlama hani bir araya gelmelerini anlatır. Ama burada aklınızdaki kişiye bir ikaz, bir uyarı geldi Rumi'den. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme dedi. Yani dedim ya zaten tilki metaforunda geliyor üçüncü kişi. Her şeyi karıştıran o. Tabii ki aklınızdaki kişinin de suçu var. Asla tek kişiye yüklemiyorum ama yani burada tuzaklara da kapılan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Peki sizin için ne söyleyecek bakalım? Sizi hangi enerjiler bekliyor? Yani sanki orada o tuzaklar sonunda hani yine bir kopuş yaşanır gibi ama 15'te bir tekrarlıyorum. Hani orada yine bir takım şeylere maruz kalacak aklınızdaki kişi. Nasıl diyeyim? Üçüncü kişinin tuzaklarına, kandırmalarına, kurnazlıklarına maruz kalacak. Burada bırakacağım, devamını getirmeyeceğim. Çünkü enerjiler değişiyor. 15 gün sonra tekrar bakacağım bu açılıma. Bakalım ne durumdalar göreceğiz. Zaten sürekli 15 günde bir tekrarlıyorum. Peki Rumi'ciğim, beni dinleyenle aklımızdaki kişi hangi enerjiler bekliyor? Bakın çarkıfelek. Sizin süreciniz var. Zaten burada da sessiz kalmak niyetindeydi. Yani önce orayı bir halletmesi, orayı bir netleştirmesi gerekiyor. Çözememiş. Dinarların dokuzlusu, seni arayan alıcını ara.
Ki bir süre sonra sizi arayacak arkadaşlar. Kadehlerin sekizlisi, ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Yani siz birlikte olası gelecekte bir yola çıkarsınız arkadaşlar. Öyle görünüyor. Çünkü sizi arayacak yani belli bir süre sonra, evet şimdilik sessiz ama belli bir süre sonra hani olası geleceğe bakıyoruz. Tabii ki Allah bilir ama kartlarımın söylediklerini size aktarıyorum. Bir süre sonra sizinle bir iletişim var burada. Sizi arayacak. Hani siz de onu kabul edin demeye getirdi Rumi ki zaten sizde de bir gökkuşağın ruhu, yani artık şu kara bulutlar gitsin enerjisi. Bunu belki de hissediyorsunuz arayacağını ve o taraftan kopmak üzere olduğunu. Bakın bu da olabilir. Ve birlikte bir yerlere gideceğiniz, belki bir düzen değiştireceğiniz ve mutlu olacağınız bir ortam, belki şehir değiştireceğiniz ya da ne bileyim bir seyahate gideceğiniz falan bir süreç geliyor sizin. Ve burada cennetin davulu kulaklarınızda çalacak. Yani mutluluk vaat etti size Rumi arkadaşlar. Güzel geldi. Bir konuşturalım bakalım şu aklınızdaki kişiyi, neler söyleyecekmiş size. Neler söylemek istersin beni dinleyene? Neler söylemek istersin beni dinleyene? Hayat, geçmişte yaptığım hatalar var. Yani sizi bırakıp gitmesi olabilir mesela. Seninle yeniden doğdum. Zaten ruh eşi gibi görüyor demiştim. Tenasüh. Başlamak, nereden <laughs> başlayacağımı bilmiyorum. İşte sisin ruhunu anlatıyor çok net bir biçimde. Yani çok kararsız geldi ya zaten. Sessiz kalıp ama bir süre sonra o nereden başlayacağını anlayacak zaten. Ve size adım atacak arkadaşlar. Kıyaslama, geçmişimdeki olumsuz kayıtları şimdiki hayatıma taşıyorum. Yani geçmişin izlerinden kurtulamamak demiştik burada ve kendi yaptığı, hani yaşattığı bir takım şeyleri şu an bunları günümüze de taşıyor. Yani size bir türlü adım atamaması, kendini çekmesi, belki kendisini hala dengeleyememiş olması da söz konusu. Travmalar var, toksik durumlar var. Bunlar hala onun üzerinde etkisi. Çabalama, artık yüzleşmekten korkmuyorum dedim ya, bir iletişim var arkadaşlar. Yani ve burada evet yüzleşmek için size gelecek, öyle görünüyor. Ama ne dedi Rumi size? Seni arayan alıcını ara. Yani siz de yüzleşmekten kaçmayın arkadaşlar. Belki daha netleşirsiniz, belki bilmediğiniz şeyler vardır. Hani kabul edersiniz, etmezsiniz. O ayrı konu da. Yani yine de arayın istiyorsanız tabii, kabul edin yani görüşmeyi demeye getirdi Rumi. Peki hemen şuradan After Tarot'lardan bir soralım bakalım. Hani belli bir süre sonunda adım atacak dedik ya, bir iletişim var. Peki ne zaman adım atar? Bir süreç alalım. Tarot zaman değil süreç veriyor biliyorsunuz. Ne zaman adım atar?
Knight of Cups olarak geliyor. Yani kupa şövalyesi olarak geliyor arkadaşlar. Kupalarda biraz hani çok yakın değildir. Ayları gösterir ama bakalım. Yani evet süreç var bakın ama gelin sağlam geliyor. Yani yine tılsım kartını verdi. Bakın burada bir tılsım sunmak size bir fırsat, bir kısmet kartıdır. Barışma teklifidir. Kalıcı bir tekliftir. Belki evliliktir, belki ilişkiye başlamaktır ve duygularıyla gelmek var. Hani bir dengeleneceği süreç var arkadaşlar. Evet bir şans daha var sizin için. 16 geldi ama 16 hafta demem yani. <laughs> 2 ay diyelim en çok, en fazla süreç arıyordum. Burada kılıçlar haftaları gösterse de. Hani 2 ay içinde bir iletişim alırsınız. Sizin için bir şans daha var. Hatta 2 ay sonra ayın mesela 17'si gibi falan da dikkatli olun. Yıldız kartı 17. kartımızdır. Böyle bir adım gelecek, bir iletişim var size arkadaşlar. İkilemlerinden çıkıyor. Bakın burada kararsızlıklarından çıkıyor. Bunlar after tarot, tarot sonrası kartlar. Çok kararsız geldi ya zaten. Yani artık oradan çıkıp size bir adım atmak var. Çok güzel aydınlanacağı bir süreç var. Sanırım 15 gün sonra yaptığımız açılımda da çok daha güzel veriler alacağız. Yani aklınızdaki işte gayet güzel ilerlemeler var. Peki sizi daha mutlu edecek şeyler alacağız, enerjiler eminim öyle görünüyor çünkü. Şimdi beni bana anlat destesinden de size de bir mesaj çekelim bakalım sistemden ne diyecek sistem size. Hangi mesajı verecek? Yaşadığın haksızlıklar veya başkalarına yaptığın hatalar seni korkutmasın. Adalet sağlanıyor arkadaşlar. Okunuyor mu? Parlıyor galiba. Yani adalet okutamayacağım herhalde. Neyse. Adalet sağlanıyor. Yani ilahi adalet mi dersiniz? Hak ettiğinizi almak mı dersiniz? <clears throat> Hakkınızın verilmesi mi dersiniz? Artık her neyse. Zaten orada pek mutlu değil yani. Çekiyor mu? Evet çekiyor yani açıkçası orada çünkü çok ihtiraslı, aşırı istekleri olan biriyle boğuşuyor aklınızdaki kişi ve kıskançlıklarıyla boğuşuyor. Hani bir ilahi adalet evet buysa evet olabilir yani belki para kaybı da var hani onun isteklerini karşılamak için. Hani huzurlu mu? Değil, hiç huzurlu değil. Ve siz burada hak ettiğiniz adaleti alıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel geldi. Peki ben şimdi şu melek destemden de 3 tane kart seçeyim. Siz ister üçüne ayrı ayrı soru sorabilirsiniz. 3 ayrı soru ama. Ya da tek bir tane seçip tek bir kart seçebilirsiniz. Tek bir soru sorabilirsiniz. Şöyle bunların çerçeveleri hep farklı renkler. Bir tane kenarı lacivert olandan seçiyorum. Bir tane kenarı lila olandan seçiyorum. Bir tane de kenarı ters dönmüştür, o olmasın. Bej olandan seçiyorum. Bej ya da krem artık neyse. 1, 2, 3. Üçüne ayrı soru ya da tek bir kart, tek bir soru yapabilirsiniz arkadaşlar.
Biraz bekleyeyim. Bana ulaşmak isterseniz her videonun altında Instagram adresim var. Oradan mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, seçtiğinizi düşünüyorum. Birin cevabı neymiş bakalım. Hayır oldu arkadaşlar. Hayır. Artık neyse. Ay ne kadar parladı. Neyse, siz inşallah görüyorsunuzdur. Çizimler o kadar güzel ki. İkinin cevabı yardımcı insanlar. Demek ki size yardım edecek birileri olacak. Üçün cevabı birkaç hafta içinde oldu arkadaşlar. Birkaç hafta içinde. Çok da güzel. Yani bilmiyorum tabii, sorunuzun cevabına bağlı. İnşallah da şu birkaç hafta içinde hepiniz için geçerli olur. Bir adım bekliyorsanız mesela. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Dinleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Şifa olsun inşallah hepinize. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.